Şimdi Türk dizilerindeki erkek karakterleri konuşalım ya. Bu zamana kadar mesela aklına gelen diziler şöyle mesela efsanelerden Kurtlar Vadisi olsun, Ezel olsun, yoksa Behlül olabilir. Bunlardan hangileri Kıvanç mı Kenan mı tartışmalarında sen neredesin? Yeni dönemde Burak Özçivit var mesela. Hemşerim olur kendisi.
Türk dizileri ya bence bizim karakter yapımız Türk dizilerindeki bozuk.
Jilet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi. E, janti adamdı. Adabı giyinmeyi çok iyi bilirdi. Mesela ben bilmem. Çok gülerdi, ben gülmem. Koltuk sende kalsın kardeş. Arkamda durma yeter.
Gerçi dizi hani çok gerçek hayatla ilgisi yok ama o kadar böyle derin bir şekilde empoze ediyorlar ki bunu insanlara. Birçok insan bunu yanlış algılıyor. Mesela atıyorum senin ve herkesin hatta çağrışım yapabileceği bir şey. Kurtlar Vadisi döneminde mesela uzun paltolar çoğalmıştı değil mi?
Tabii Türklerin yetiştirdiği özel bir ekip.
Uzun <laughs> Herkeste bir Polat Alemdar havası vardı. Değil mi?
Aynen aynen.
Çözeriz ederiz falan. Yani çocukları aslında nasıl etkiliyor?
Tabii canım. O şeyi hatırlıyorum ben ya. Bu Sharon Stone'un oynayacağı bölümde Kurtlar Vadisi'nde
Do you like it? I thought the original was in Loop.
It's a common mistake. Many people make it.
I'm on. Polat Alemdar.
o gün Türkiye'deki sokakları hatırlıyorum. Yemin ediyorum bak Türkiye'de desen ki nüfus sayımı yapılacak.
Aha.
Hani sokağa çıkma yasağı var. Abi yine bir şekilde insanlar sallamıyordu, çıkıyordu falan. O gün sokakta kimse yoktu ya, sokak kedileri hariç.
Evet, şey gibi böyle iftar zamanı gibi olmuştu değil mi?
Aynen aynen kimse yoktu yani sokakta. Çok enteresan bir gündü.
Evet. Kurtlar Vadisi'ni hiç izlemedim de. Belki büyük şeyler kaybetmiş olabilirim.
Benim de öyle düzenli izlediğim bir dizi değildi.
İnsanlar çok seviyor.
Bence bizim yaşımızdan ötürü de çok ilgimizi çekmiyor olabilirdi yani.
Yo benim ama arkadaşlarım bayağı perşembe günleriydi herhalde. Mesela lisedeydim ben o ara. Perşembe günleri herhalde toplanıyorlardı. Ya çarşamba mıydı dizi acaba perşembe toplan?
Ha bir de birlikte izliyorlardı.
Yok birlikte değil. Dizinin kritiğini yapıyorlardı.
Aa anladım. <laughs> Anladım.
Abi <laughs> hani diziden sonra böyle izleyen tayfa toplanıp konuşuyorlardı.
Dizinin kritiğini yapıyor.
Hani ne oldu? Bak şu şunu hatırlıyor musun? Şöyle de olmuş, böyle de olmuş falan. İşte hep o duyulan şeyler vardır ya. Abi derin devlet de şöyleymiş, derin devlet de böyleymiş. Hep böyle bize bir derin devlet.
Gladio şöyle yapmış falan diye.
Aynen aynen.
Uzmanların bir kısmı Gladio dosyasının kapatılmamasını eleştirirken suç örgütünün ortaya çıkarıldığı
Öyle muhabbetler dönüyor.
Bir de şey vardı hatırlıyor musun? Aman Ali Rıza Bey tadımız kaçmasın Behlül. Behlül.
Oradaki bak Behlül karakteri renkli bir karakterdi.
<laughs> Evet.
Ee,
Renkli bir karakter.
ama yine karakteri bozuk hareketleri vardı mesela.
Adamın gözünün içine baka baka nişanlısına asılıyor ya. <laughs> Oğlum o senin yengen, yengen.
Tabii bir de o kitaptan esinlenmiş bir dizi uyarlamasıydı.
Evet.
Bence o yüzden
Mesela o dizide sana düzgün gelen karakter kimdi mesela?
abi en düzgün gelen karakter kim biliyor musun? O evdeki şey vardı. Fransızca konuşan dadı vardı.
Dadı. Hı hı.
Ya kadın en azından hani piyano çalıyor, işte çocuklara eğitim vermeye çalışıyor falan. Gerçi onun da evin sahibi platonik aşkıydı galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, o da evin Adnan Bey'e şey yapıyordu.
Ha ha Adnan Bey mi?
Aynen. Adnan Bey'e kuruluyordu o da.
Adnan Bey.
<laughs> Dadı diyoruz ama Adnan Bey.
<laughs> Adnan Bey.
Aynen, Mademazel aynen.
Mademazel. Evet.
Mademazel Adnan Bey'e kuruluyordu. Bence oradaki o dizideki herkesin böyle flow'ları var, yani böyle eksikleri vardı. Ya gerçi hani o ona aşk besliyordur. Matmazel'in mesela Adnan Bey'e aşkı biraz daha seviyeliydi.
Tabii tabii.
Yani hani rahatsız edici düzeyde değildi diye hatırlıyorum. Bilmiyorum dizinin de, yani sonrasında neler oluyor falan.
Evet evet. Öyleydi öyleydi. Zaten çok açık açık belli etmiyordu canım hiçbir zaman. Hep bir platonikti işte yani.
Ya geri kalan dizideki bütün karakterler, Adnan Bey de mesela sıkıntılıydı. Şöyle bir sıkıntısı var. Kaç yaşında adam mesela, gencecik işte orada kızı almış mesela, hani baktığın zaman bir garip değil mi mesela çok.
Ya tabii kız da o yüzden işte
<laughs> Behlül diyorsun. <laughs> Aman Behlül.
aman <laughs> aman belli. Ya bir de şey senin bir ara E- Ezel çok sarmıştı seni. Hatırlıyorum bizim Astoria'daki New York'taki evimizde.
Hı hı.
Abi sabah bir de şey o ara sen o- okula işte gidip geliyordun. Daha çok böyle üniversite şeyindeydin.
Sabah akşam Ezel dinliyorum, izliyordum değil mi?
Aynen. Ben işe gidiyorum. Sen işte Ezel'e başlıyor oluyorsun. <laughs> O arada okula bir gidip geliyorsun. Akşam ben eve geliyorum. Yine sen Ezel'in başındasın falan.
Ezel. <laughs> Ama beni çok sarmıştı oradaki karakter. Bence iyi bir karakterdi. Yani
Her zaman söylüyorum senin çok manipülatif bir tarafın var içinde. Bence o tarz karakterleri görünce hoşuna gidiyor bu durum.
olabilir belki. Seviyor olabilirim. Ee, oradaki karakter güzeldi ya. Ben bir de ben Ezel'i ilk başta niye izlememiştim biliyor musun? Ezel diye dizi ismi mi olur abi? Çok saçma değil mi?